Evet. Sezon dedik, başladı dedik, Mürao dedik. Fakat hiçbir şekilde gidemiyoruz arkadaşlar. Biz de burada gönlümüzü eğiliyoruz. Mahluklar burada. Ne yapacak bir şey yok. Bunlar da benim gönlümü fetheden mahluklar. Bir kısmını dışarıya saldım. Şöyle onlar da yukarıda geziyorlar. Tabi tilkiye kaptırmadan, tilki de var tabi. Tilkiler geziyor. Gündüz pek görünmüyor ama yine de her ihtimale karşılık bunları dışarıya salmıyorum. Bunlar içeride hep. Bunlara çim getiriyorum. Yerleri birazcık tadilat istiyor. Bir havuzu yeniden tamir istiyor. Onu da yapacağız. İşte bunlar da benim kızanladıklarım. Gel. Gel kız. Gel. Gel. Annemiş. Beş. Hani kız. Hani kızım. Hani kızlarım. Hani çocuğum. Gel. İşte. Hani kız. Beş. Gel. Gel bakayım. Evet. Küçük kızımız da geldi. Evet. Kızımız da geldi. Onlar da onlar.